Herkese merhaba. Daha önce e, sizlere söz verdiğim gibi ders kitaplarını daha etkili ve görsel hale getirmek için flash sunum nasıl hazırlanır? Bugün sizlere adım adım bunu anlatmaya çalışacağım. Sizlerle beraber hazırlayacağımız e, bu sunumu açıklama kısmında link vereceğim ve orada sizinle paylaşacağım. Böylece gerekli animasyonlara da ulaşabileceksiniz. Öncelikle bize gerekli programlarla başlayalım. Office PowerPoint gerekli bize. Çünkü bunun e, biz bütün sunumumuzu PowerPoint üzerinden hazırlıyoruz. iSpring Suite hazırladığımız PowerPoint dosyalarını e, H T M L e, dosyasına çevirirken kullanıyoruz. Clipchamp programı, bunu da e, listening e, dosyalarını, M P üç dosyalarını video haline çevirip listening olarak eklerken kullanıyoruz. Ve son olarak da Foxit P D F Reader. Foxit P D F Reader, Acrobat Reader'ın bir benzeri. Kitaplarımızı açarken bunu kullanacağız. E, ancak benim için önemli çünkü bundan ekran görüntüsü almak çok kolay oluyor. Biraz, biraz sonra birlikte de buna bakacağız zaten. Şimdi sizinle birlikte dokuzuncu sınıf e, Erkat Yayınları'nın sekizinci ünitesine şöyle bir bakalım. E, nasıl hazırlayabiliriz birlikte. Öncelikle ders kitabımı açtım. Teacher's Book'um da burada hazır. Metinleri alabilmem için ya da doğru cevapları direkt yazabilmem için Teacher's Book'umuz da hazır bir şekilde bekliyor. Şimdi biz P D F'i açtık ve bir ekran görüntüsü alıp götürüp PowerPoint'imizi yapıştıracağız. Bakın burada Snapshot var. Ee, bahsettiğim ekran görüntüsü alma e, Foxit P D F Reader'ın e, en sevdiğim özelliği bu. Bununla tıklayıp hiçbir şekilde bir e, seçim yaptıktan sonra hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Sadece o kısmı seçtim ve PowerPoint'ime gidiyorum. Kapak oluşturuyoruz şu anda. Evet, bunu PowerPoint'te istediğim şekilde, mesela bu buraya sığmadı. Kırp diyorum. Buradan küçültmeler yapabilirim ya da bu köşeden tutarak uygun bir şekilde küçültmeler yapabilirim. Buradan daha sonra sayfalarımızı ayarlamasını yapabiliriz. Bu size biraz sonra anlatacağım nasıl sayfaya tıkla, buraya tıkladığımızda doksanıncı sayfaya gittiğini birazdan göreceğiz. Daha sonra ikinci sayfaya geliyoruz. Evet, ikinci sayfamız yüz dördüncü sayfa. Hemen buraya yüz dört yazıyorum.
Sığmadığı için hemen biraz geliştiriyorum. Bu sayfayı siliyorum. Çünkü bundan sonra hep bu büyüklükte kullanacağım için e, yeni sayfa eklerken e, aynı format hiç değişmesin diye sağ tıklayarak slide'ı çoğalt diyorum. Geldim doksan dördüncü sayfaya. Öncelikle e, yaklaştırıyorum. Kontrol ve artı tuşlarına basıyorum. E, öncelikle bunu isterseniz artık sizin e, yaratıcılığınıza kalmış. Ben mesela bunu sadece alıyorum. E, ekranda çok yer kaplamasın diye kont-, seçtim ve kontrol V ile yapıştırdım. Bu köşeye aldım. Eğer bir aldığım resmin enini boyunu beğenmezsem resim biçiminden kırp diyerek burada istediğiniz şekilde kırpma yapabilirsiniz, eşit olsun diye. Ben biliyorsunuz sunumlarımı kullananlar bilirler. Mümkün olduğunca sade sunumlar hazırlamaya çalışırım. Hani oradan buradan bir şey çıksın istemiyorum. Çok düzgün, nizami olsun istiyorum. Sade olsun istiyorum. Bunu seçtikten sonra başlığıma gidiyorum. Yine, e, farkındaysanız Snapshot'tayım. Foxit P D F Reader'ın. Seçtim. Yine PowerPoint'ime gittim. Ve kontrol V yaptım. Kontrol V yapınca zaten yapıştı. Gördüğünüz gibi ucundan tutarak istediğim boyutlarda buraya yerleştirdim. Daha sonra bir, iki, üç kaç resmimiz var? sekiz tane resmimiz var. Hemen, evet. Önce üç, üç alabiliriz. Yine seçtim. Gittim. kontrol V ile yapıştırdım. Küçülttüm. Daha sonra ikinci bölüme geldim. sekiz tane olduğu için ben dört tane yukarı, dört tane aşağı koyacağım. Seçtim. Geldim. Şimdilik bir tam boyutlandırmayalım. Çünkü ne kadar yer kaplayacak bilmiyoruz. beş ve altıyı seçelim. Seçtim. Gittim ve yapıştırdım. Küçülttüm. kontrol V ile yapıştırıyorum. Unutmuyoruz. Geldim. yedi ve sekizinci resimlere. Onu da aldım. kontrol V ile yapıştırdım. Şimdi boyutlamasını artık işte nasıl yapabiliriz? Biraz büyütelim. Eşit olsun. Bunlar bunlarla eşit olsun. Gördüğünüz gibi zaten kılavuz çizgileri oluyor. Size e, onların aynı eşitlikte olup olmadığını gösteriyor.
Evet. Bunu da yaptım. Peki illness'lar nerede? Nereye yazacağız? Illness'lar burada. Bence bunu en başa yazalım. Değil mi? En başa yazalım. Bunları indirdim. Biraz geldim. Seçtim. Götürdüm, yapıştırdım. Kontrol V ile küçülttüm. Koydum. Evet, ben şimdi hepsini tek tek e, yapıştırdım. E, bir aktivite daha e, hazırlayalım. Yine slide'ı çoğalt diyorum. E, geldim. Ne var burada? Work in groups, look at the picture and discuss following questions. Bunu olduğu gibi küçük bir aktivite olduğu için e, olduğu gibi seçtim. Bakın, seçerken sadece mouse'la tuttum ve genişlettim. Herhangi ekstra bir şey yapmıyorum. Aldım. Geldim PowerPoint'imin üzerine ve Kontrol V yaparak yapıştırdım. Daha sonra da boyutlandırdım ve taşıdım. İstediğim yere artık koyabilirim artık siz nasıl istiyorsanız. Bu sayfayı da bitirdik. Bu da yüz dördüncü sayfaydı. Yine slide'ı çoğalt diyelim. Geldik. yüz beşinci sayfada bir ne yapıyorum? Kontrol eksiye basarak uzaklaştırıyorum. Bakıyorum ne var? Burada bir e, diyalog var. Read dialogue and answer the questions. Şimdi ben bu diyaloğu bu şekilde seçip alıp götürüp PowerPoint'ime Kontrol V ile yapıştırıp daha sonra da boyutlandırıyorum. Daha büyük olsun diye. Evet. Bakın, burada sayfa numarasını kapattı. Bunun için bu resmin üzerine tıklıyoruz. Sağ tıklıyorum ve en arkaya gönder diyorum. Böyle birbirinin önüne gelen şeyler varsa, olursa o şekilde çözebilirsiniz. Evet, sorularımız var. Burada bu sorularımızı alıp ben bunu bu olduğu gibi alamayacağım. E, çünkü gördüğünüz gibi bir yer problemi yaşayabilirim. Aldım, orayı seçtim. Küçülttüm. Küçülttüm. Evet, sorumu buraya yapıştırdım. Daha sonra cevap kısmını alıyorum. Yarım alıyorum. Yer kaplamasın diye getirdim, yapıştırdım. Bu şekilde. Yine onunla uyumlu bir şekilde geldim. İkinci sorumu aldım. Getirdim ve yapıştırdım. Bu şekilde Da bu şekilde yarım bir şekilde alabiliriz. Yer açısından. Evet. Onu da hallettik. Ee, aktiviteleri bu şekilde ekliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Şimdi bir de listening ekleme e, ye bakalım birlikte. E, çünkü listeninglerde bir dönüştürme işlemimiz olacak. Nerede listening var? Evet. Gördüğünüz gibi yüz on ikinci sayfada bir listeningimiz var. Biz <clears throat> bu listeningimizi isterseniz tek tek, ben genelde bunları tek tek dikkat dağıtıcı olmasın diye alıyorum. Şu kare kod bölümlerini almıyorum çünkü onun için link eklemek gerekiyor. Her tahtada internet olmuyor. Başlığımı aldım, götürdüm, ekledim, küçülttüm ve koydum. Tekrar gittim. Track altmış yediyi de alalım. Onu da buraya koyalım. Evet, yerleştirdim. Daha sonra da sorularımı ve resmimizi koyabiliriz. Birlikte seçtim. Kontrol V ile yapıştırdım. Şimdi şuraya yapıştırıyorum ki buraya e, listening'imi ekleyeceğim. Burada e, unutmamamız gereken bir şey var. E, ben eklerken listening'leri M P üç olarak eklemiyorum. Çünkü M P üç olarak eklersek durdurmada sorun yaşayabiliyoruz. Ben çoğu zaman listening'leri durduruyorum. E, ve öğrencilerimin e, istediği zaman metni görebilelim diye öğrencilerimizle birlikte bir metin ekliyorum. Bunun için e, M P üç dosyalarını, bu kaçmış altmış yedinci track. E, bunun için M P üç dosyalarını video formatına çeviriyorum. Bunun için Windows'un Clipchamp programı var ve her bilgisayarda var. Özellikle indirmenize gerek yok ama yoksa e, güncelleme yapmadıysanız indirebilirsiniz. Ücretsizdir. Bunun için Clipchamp programını açıyorum. Şimdi ben altmış yedinci track dosyasını video formatına çevireceğim. Kolayca durdurabilmek için, sorun yaşamamak için. Evet. Yeni video oluştur. Tıklıyorum. Evet, medyayı içe aktar var. Medyayı içe aktarıyorum. Buradan e, altmış yedinci e, M P üç dosyasını track seçiyoruz ve aç diyoruz. Bunu ekliyoruz. Tekrar medyayı içe aktar diyerek burada bir video oluşturacağı için bir resme ihtiyacımız var. Çünkü yoksa simsiyah e, çıkacak. O yüzden bir resim ekliyoruz. Ben bu resim için size örnek bir player resmi kendi kullandığımı ekledim. Bunu da aç diyorum. Ve ikisini de buradaki Timeline'a ekliyorum. Evet, bunu en başa getiriyorum. Şimdi ben bu listeninglerde bu başlangıçları, şu dinleyeceğiniz bunları kullanmıyorum. Ee, bunları kesiyorum. Çünkü bu bana biraz vakit kaybı gibi geliyor. Bu başlangıçları kullanmıyorum. Şuradan küçülttüm. Nerede bitiyor?
Page one hundred and twelve. Track sixty-seven. Listen to the dialogue and answer the questions.
Evet. Burada asıl listening'imiz başlıyor. Bu ses dosyasının bunun üzerine değil, ses dosyasının üzerine tıklıyorum. Buradaki kesme işaretine tıklıyorum. Sonra bu ikisini birbirinden ayırıyor. Bunu seçerek delete tuşuna basarak onu siliyorum ve bunu da başa getiriyorum. Gördüğünüz gibi resim daha uzun süre oldu. İkisini buradan ucundan tutarak ikisinin aynı şekilde olacak şekilde en başa getirdim.
Did you watch the documentary about first aid last night?
Evet, gördüğünüz gibi bunu dışa aktar diyeceğim. yedi yüz yirmi yeterli ölçüt olarak. Listening track. Yes. sixty-seven. Dışarı aktarıyor şu anda. Video olarak göreceğimiz bu. Evet. Gördüğünüz gibi burada klasörde göster diyorum. Evet, bilgisayarınıza kaydedin dedi. Masaüstü, um, masaüstümüzde sunum dosyasına, evet, bunu video haline getirdik. Bunu kapatabiliriz. Ee, tekrar dönüyorum. Ben buraya şimdi o videoyu ekleyeceğim. Ekle diyorum. Video, bu cihaz, masa üstüne koymuştuk onu. Hemen gidiyorum. Sunum dosyası.
Evet, bakın zaten o tek M P üç e, video dosyası olduğu için onu gördü. Gördüğünüz gibi, evet, boyutunu küçülttüm. Şimdi burada e, altına bir şey koyuyorum ben. Gerekliyse. See text koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu e, metnin, bu e, slide'ın aynısından bir tane daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi yaptım. İkisi de aynı. Şimdi ikinciyi, bunu siliyorum. Buraya hide text diyorum. Şimdi ben buraya altmış yedinci. E, listening'i getireceğim. E, altmış beş neredeymiş? altmış yedi. Bakın burada. Teacher's Book'ta. Yine bunu isterseniz copy paste yapabilirsiniz. İsterseniz e, e, snapshot yapabilirsiniz. Aldım, kopyaladım ve gittim. Bakın, birinciye değil ikinciye yapıştırdım. Şimdi ben öyle bir şey yapacağım ki See Text'e bastığım zaman bu slide açılacak. Hide Text'e bastığım zaman ise bu sunum açılacak. Bunun için nasıl yapıyorum? See Text'in üzerine tıklıyorum. Ekle diyorum. Eylem diyorum. Köprü, slide. Gördüğünüz gibi. Kaçıncı slide bu? Altıncı slide. Altıncı slide'a gitmesini istiyorum. Tıkladım. Tamam dedim. Buna da aynı şeyi yapıyorum. Hide Text'e tıklıyorum. Eylem diyorum. Köprü, slide. Bu sefer beşinci slide'a gitmesini istiyorum. Bakın şimdi ne oldu? Sunumumu başlattım. See text dediğimde o geliyor. Hide text dediğimde o geliyor. İkisinde de
Did you watch the documentary about first aid?
ikisinde de gördüğünüz gibi
Did you watch the documentary about first aid last night?
Gördüğünüz gibi ikisinde de metnimiz çalışıyor. Bu şekilde bütün e, kitabı, yani o üniteyi tamamen halledebilirsiniz. E, bir de doğru cevap nasıl eklenir? Şimdi benim size doğru cevapları ekleyebilmeniz için, çok kolay bir şekilde ekleyebilmeniz için size son sayfada bir e, şey bıraktım. Bölüm bıraktım. Bu metin, yani tıkladığınız zaman bunu kopyalayıp oraya yapıştırdığınız zaman otomatik gelecek. Şimdi bizim birinci textimiz nedir? Ee, diyor ki match the pictures with the illnesses. Ne lazım bana? Bu lazım. Kopyaladım. Ctrl C ile götürdüm. Yapıştırdım. Yine Ctrl C yaptım. Yapıştırdım. Bunlar animasyonlu zaten. Yapıştırdım.
Yapıştırdım. Yapıştırdım. Evet, geri kalanların hepsini taşıyorum. Şimdi yapıştırdım. Dilerseniz bunların renklerini değiştirebilirsiniz. Seçtikten sonra e, tasarım değil, e, şekil biçimi. Evet, buraya gelerek şekil biçiminden şeklin dolgusunun rengini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Yazı rengini de değiştirebilirsiniz. Ee, biz şimdi Teacher's Book'tan bakarak doğru cevapları yazacağım. H, A, pardon, F, A, I, E, C, D, N, G. Evet, bunlara doğru cevap. Doğru cevapları yazdım. Şimdi gelin tıkladıkça çıkan cevaplarımıza birlikte bakalım. Flash sunum versiyonuna geçtim. Gördüğünüz gibi evet. Tıklıyorum. Geldi. Gördüğünüz gibi cevaplarımız geliyor. <clears throat> Burada mesela Teacher's Book'ta bakıyorum. Burayı tamamladık. Teacher's Book'ta bakıyorum. Diyor ki look at the picture and discuss the following questions. Teacher's Book'ta students own answers demiş. Ee, isterseniz diyebilirsiniz. Cevapları verebilirsiniz. She has the flu e, vesaire diye bunlara cevaplar yazabilirsiniz. Ee, Üçüncü bölümümüzde what are the symptoms or read the dialogue and answer the question yapacağız. Bunun için metin lazım bize. Ben buraya size animasyonlu metin de koydum ve buraya metin yazdım. Bunu alıyorum. Ctrl C ile kopyalıyorum ve geliyorum burada yapıştırıyorum. Tutup buraya taşıyorum. Ne diyelim? She doesn't feel well. Bunu hallettik. Yine Ctrl C diyorum. Getirip buraya yapıştırıyorum. Evet, Teacher's Book'umuzda ne yazıyor? She has a high fever and a headache. Her throat isn't well. Hemen alıyorum. Kopyaladım oradan. Getirip yapıştırıyorum. Tabii bunu düzenlememiz lazım.
Küçültebilirsiniz. Sığmıyorsa. Şunları biraz aşağı alalım. Evet. Şuraya alalım. Evet, gayet güzel oldu. What should she do to get better demiş. Teacher's Book'uma bakıyorum. Hemen burada cevap verilmiş. Kopyalıyorum tüm cevabı Teacher's Book'tan. Copy dedim. Getirdim. Buraya yapıştırdım. Tabii uzun bir cevap. Bunu şekillendirmem gerekiyor. Biraz küçültelim. Evet. Bunun arkasını beyaz yaparak, şurada bir kayma var. Düzeltelim. Evet. Bunun arkasını beyaz yaparak daha okunur hale getirebilirsiniz. Bakın onu da buradan yapıyorum. Evet, yaptım. Şimdi gelin birlikte bakalım nasıl oldu animasyonla. Tıkladım. Animasyona geçmek için. Evet. Gördüğünüz gibi tıkladıkça geçiyor. Daha sonra listening'imiz var. Listening'imizi şeyini hazırladık, koyduk. Yine gelin buradan bakın. Ctrl C ile bunu hazır al alıyorum. Buralara yapıştırıyorum cevapları yazmak için. Evet. Bunu da buradan Ctrl C ile alıyorum. Yapıştırıyorum. Buraya getiriyorum. Şimdi <clears throat> yapıştırdım. No, we shouldn't. Evet, doğru cevapları da yapıştırdık. Şimdi e, ana sayfaya gelelim. Tabii biz bu şekilde devam edeceğiz. Sayfaları alacağız, e, cevapları yazacağız. Ben önce bütün e, üniteyi ekliyorum. Ondan sonra cevapları yazmaya başlıyorum. E, öyle daha pratik oluyor. Şimdi diyelim ki bitirdik bütün üniteyi. Tabii sayfaları değiştirmemiz lazım. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi biz bir önceki ünitede şu sayfa numaralarını örnek olarak yapalım. Tabii daha sonra work page ekleyeceğiz. Ne zaman e, bir şey eklemek istediğimizde sayfa çoğalt deyip ondan sonra bunu temizleyip size kendinize yeni bir sayfa hazırlayabilirsiniz. Buradan istediğiniz kadar slide'ı çoğaltabilirsiniz. Workbook'u da ekledikten sonra gördüğünüz gibi bunu da size sizinle zaten paylaşacağım. Cevaplarımızı da paylaştık. E, yalnız listening'leri ben e, metinlerini en sona atıyorum. Hani ara geçişlerde görünmesin diye. Onları ekledikten sonra slide'ın en sonuna e, koyabilirsiniz. Mesela bu yüz dördüncü sayfa olsun. yüz beş, yüz altı. yüz dördüncü sayfa nerede? İkinci slide'da. Tıklıyorum. Biraz önce eklediğim gibi ekle, eylem.
Köprü diyorum. Slide, slide iki. Tamam diyorum. yüz beş diyelim. Dördüncü sayfada. Dört, dördüncü slaytta eylem diyorum. Köprü diyorum. Slide dördüncü sayfada. Bu şekilde ekliyorum. Daha sonra artık bu bir PowerPoint. İsterseniz bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani illaki iSpring Suite kullanıp e, bunu bir H T M L dosyasına çevirmek zorunda değilsiniz. PowerPoint olur ama kullanımda bir takım sıkıntılar çıkıyor. O yüzden de biz I think, e, iSpring e, Suite kullanıyoruz bunu çevirirken. Peki bu iSpring Suite e, ücretli bir program ama bunun e, Google'a yazarsanız cracklenmiş versiyonunu bulabilirsiniz. İşimiz bittikten sonra publish diyoruz. Publish dedikten sonra bakın burada ismini değiştiriyorum. eight. Nereye kaydedeyim diyor. Hemen kaydedeceğimiz yeri buluyoruz. Biz masa üstüne kaydedeceğiz. Sunum dosyasının içine kaydedeceğiz. Seçtim. Klasör seç dedim. Buradan player'ımızı seçmemizi istiyor. Burası önemli bir e, yer. Evet. Ama benim e, customize ettiğim özellikler olduğu için sizde de böyle çıkacaktır büyük ihtimalle. Şuradaki yazıyı değiştirmem gerekiyor tabii. Onun için aşağıya iniyorum layout'lardan. Evet, unit eight apply dedim. Ee, time limit koymak isterseniz, şu zamana kadar çalışsın demek isterseniz buradan koyabilirsiniz. İstemiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Her şey hazırsa o zaman publish yapabiliriz. Evet, bekliyoruz. Şimdi publish yapıyor. Evet. Hazır diyor. Kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Kaydet diyorum. Bakın buraya sunum dosyasının içine oluşturdu. Yeniden adlandır diyorum. Bunu siliyorum. Gördüğünüz gibi indeks dosyası oluşturdu. Bu indeks dosyasını açtığım zaman gördüğünüz gibi e, çalışıyor. Evet. Bu kadar basit. E, bu detayları kullanarak çok rahat bir şekilde e, sunum yapabilirsiniz. Ben bu e, dosyayı sizinle paylaşacağım. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim. E, umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.